Evet Yusuf Usta, kolay gelsin.
Sağ olun.
Arkadaşlar e, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. E, Yusuf Usta iki tane pizza yapacak. Yusuf Usta, ne pizzaları yapacaksın bize?
Karışık pizza ile Robespierre pizza yapacağım. Ee, karışık pizza normal bildiğimiz biber, mantar, siyah zeytin, işte sucuk, salam, mozzarella, sosis ve jambon. Robespierre'de
Robespierre pizzanın önce e, malzemelerini sayar mısın mesela?
Robespierre'de mantar, biber. Robespierre'in özelliği füme et olması.
Füme et mi var onda?
Aynen.
İs, isminden de anılacağı gibi Robespierre füme. Bir tanesi de karışık pizza.
Aynen.
Kaç dakikada açıyorsun hamuru böyle elle? İki ta- ikisini birden açıyorsun.
Yaklaşık otuz saniyede.
Bayağı bir ustalaşmışsın sen.
İkisini aynı anda açarım da hamur dinlenseydi biraz daha dışarıda daha iyi olabilirdi.
Şimdi dolaptan çıkardığın gibi bir otuz kırk saniye oda sıcaklığında bekletiyorsun.
Aynen.
Mısır unuyla açıyorsun. Arkadaşlar elle hamur açma şekli şu anda Yusuf Usta'dan canlı seyrediyoruz. Şu an ben e, saniye hesaplıyorum. Herhalde on beş yirmi saniyede açtın bir tanesini.
Aynen öyle.
Kocaeli'nin en hızlı pizzacılarından biri misin? Öyle diyebilir miyiz?
Yok öyle de denmez de kendimiz yapıyoruz bir şeyler.
Bence ben çok yer gezdim. Ee, bu kadar seri, pratik, elle hamur açan birisini daha önce görmedim. Çok eskiden bir ustam vardı. Kendisi İtalya'dan gelmişti. Hatırlıyorum. O zamanlar İstanbul'da çalışıyorduk. Sen İtalya'ya falan gittin mi Us?
Gitmedim de sen,
Gitmedin ama yani İtalyanlara taş çıkartıyorsun yani.
sen dedin diye gidebilirim.
Hamuru açtın, sosunu koydun, üstüne peynirini dizdin. Bu hangisi? Karışık olan mı?
Bu karışık, bunu karışığı yapıyorum önce.
Sosisleri koydun, jambonları koydun. İlk pizzamız karışık pizza. Ondan sonraki fümeli pizza olacak.
Böyle çok sipariş geliyor mu Yusuf Usta? Peş peşe.
Geliyor.
Böyle bir on tane pizza falan geliyordur burada.
Yaklaşık aynı anda aynı anda on beş tane pizza verdiğimi de biliyorum.
Evet, küre, küreyi biraz unladı yapışmasın diye. İlk pizzamız.
Bu burada kalsın.
Arkadaşlar ilk pizzamızın görüntüsü bu. Bakın içerisinde göründüğü gibi mantar, kırmızı biber, yeşil biber, zeytin, sosis, jambon, mozzarella peyniri ve özel sosu var. Hamurumuz bu arada yüz seksen gramdı.
Evet, yüz seksen gram.
Evet, diğer pizzaya geçiyoruz şu anda. Bunlar füme arkadaşlar. Robespierre pizzasının fümeleri. E, bu gördüğümüz malzemeler e, Robespierre'in malzemeleri mi?
Aynen usta.
Burada füme var, mantarı var, yine biberleri var. Üstüne en son roka yaprakları mı koyacağız?
Aynen.
Şimdi ikinci pizzamıza geç-, geçtik. Yusuf Usta tekrar açmaya başladı hamurunu. Mısır unuyla tabi. Bunun çapı ortalama
Hemen hemen otuz üç santim. O da buna eşdeğer.
otuz üç santim oluyor.
Hemen hemen.
Bayağı bir doyurucu oluyor. Büyük oluyor.
Robespierre'in özelliği de önceden pişmiş olması, ince olduğu için pizza çıktıktan sonra en son fırından sonra üstüne diziyoruz.
Fümesini mi?
Evet. Yani pizzanın üstüne dizip fırına atmıyoruz. En son çıktıktan sonra, piştikten sonra üstüne diziyoruz.
Çıkmaya yakın mı diyelim ona? Çiğ, hani hiç işlem görmeden, zaten işlem görmüş olduğu için
Çiğ. Aynen, işlem gördüğü için aynen.
mozzarellasını dizdin.
Biberlerini koydun. Zeytin attın yine.
Evet.
Bu da karışık pizza gibi, e, sadece ekstradan füme var galiba.
Aynen.
Bu karışık pizza. Birinci pizzamız. Bu da ikinci pizzamız geliyor. Şu an bir beş buçuk dakika herhalde.
Kes abi.
Arkadaşlar şimdi, e, kaç dakika oldu? Kontrollerini yapıyor Yusuf Usta. Bir yakından bir görebilir miyim? Özellikle pizzanın alt kısmına bakıyorsunuz herhalde.
Alt kısmı ve kenarları. Ve pizza fırındayken devir daim yapıyorum.
Çeviriyorsun.
Evet.
Çünkü fırının her tarafı aynı ayarda pişiremeyebiliyor.
Arka tarafı, arka tarafı her zaman daha sıcaktır ön tarafa göre. O yüzden arka tarafını ön tarafa doğru değiştiriyorum.
Bunlar işte pişirmede dikkat etmemiz gereken şeyler. Ne durumdayız Yusuf Ustam? Bu hangisiydi?
Bu karışık olan.
Şimdi sunuma geçtik. Sunumda da e, tabi biraz kenarlarını yağlıyor.
Geldik Robespierre etine.
Fümelerini koyuyorsun.
Evet.
Roka yaprakları
Evet.
ve parmesan peyniri, toz parmesan.
Evet, alalım pizzaları. Bakalım kim gelecek. Delikanlı hoş geldin. Bu Robespierre, sol taraftaki fümeli. Bu da karışık pizza. Yusuf Usta eline sağlık.
Arkadaşlar gelin. Afiyet olsun. Elin, izlediğiniz için de teşekkür ederim.
Kanal hakkında ne düşünüyorsun?
Kanalımız Nurettin Usta'nın güzel bir kanalı. Yeni başladı. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin.
Abone olsunlar mı? Like atsınlar mı?
Abone olsunlar tabii ki ya, bu kadar ardından bulunmaz mı? <laughs> İyi akşamlar.
Teşekkürler. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz.